O oyunları üreten merkezlere bağladı. Fiber optik bir kablo diyorlar ya, hepimiz evimize bağlatmaktan zevk alıyoruz dünyaya ulaşmak için. Farkında değiliz aslında. Birileriyle bizi ne yapıyorlar? O kablolarla uzaktan kumandalı robotlar haline dönüştürmenin projesini yapıyorlar ve bir bağımlılık meydana getiriyorlar. Şimdi anneler babalar diyorlar ki ya bizim çocuk bilgisayarı iyi kullanıyor, çok iyi bilgisayar kullanırım diyor. Ben bilgisayarın kullanılmasına karşı teknoloji elbette olacak. Yine araştırma yapmışlar Türkiye'de, burada da farklı olacağını zannetmiyorum. Çocuklar günde 4 saat, 5 saat, 6 saat bilgisayar vaktinde geçiriyorlar. Ders yapacaklar. Bilgisayarın başında vakit geçiren çocuklar üzerinde araştırma yapılmış. %97'si ya film izliyor, ya oyun oynuyor, ya chatleşiyor, bilmem ne yapıyor. Ders çalışma, ilmi zeminlere ulaşma, diğer işler de %2, %3 arasında değişiyor. Çocuklarımızın vakitlerinin %97'sini ne yapıyor adamlar? Oğlan, ben dünyayla diyor buluşuyorum diyor. Gece 12-1 olmuş, göz kan çanağına dönmüş, sabah namazı falan yok. Mücahit olacak bizim oğlan, bilgisayar mücahidi. Sosyal medya mücahidi, namaz falan da yok yani size söyleyeyim. Anneyi babayı da zaten ne yaptığı yok? Yani çocuğun gözünden elini şöyle sallasan, elinizi bile ne yapmıyor? Görmüyor. Niye? Gözün görebilmesi için o gözün bağlı olduğu merkez tarafından görülmesi lazım. Bir bağımlılık türü ortaya çıkar. Niye? İşte uzaktan kumandalı robotlar haline dönüştürüp tüketim toplumunu yılmaz savaşçıları haline dönüştürmek için çocuklarımızı bizim elimizden ne yapıyorlar? Alıyor. Elbette biz olmalı, teknoloji kullanılmalı. Şimdi ne yaptılar Türkiye'de? İlkokullara tablet projesiyle 7 yaşındaki çocukların her birisinin eline bir tablet verebilmenin neyini başlattılar? Allah aşkına bu insanlar çıldırmış olmalı. Efendim çocuklar çok akıllılar, onu istedikleri gibi kullanırlar.
Bir zamanlar bir başbakan vardı Türkiye'de. Renkli televizyon bilmem işte özel kanallar açılmıştı. Türkiye'de de bununla ilgili hukuki düzenlemeler olmadığı için affedersiniz kanallarda da bir takım bir şeyler vardı. Başbakan'a soruyorlar. Şişman ve kısa bir başbakandı. Diyorlar ki ya nasıl olur böyle muhafazakar bir başbakanın önünde böyle bir şeyler olur? Kardeşim diyor onlar da izlemesin diyor. İzlemesin diyor. Yola adam çamuru seriyor. Çamura basmadan yürü diyor. Ya arkadaş niye yola çamuru seriyorsun yani? Lağımı sokağa bırakıyor. Dürüst insansan diyor, namuslu adamsan diyor, sen de diyor basmadan yürü diyor. Böyle bir mantık olur mu Allah aşkına? Niye böyle deniliyor? İşte hep bu proje için. Söylemek istediğim şu, ümmete sahip çıkmak istiyorsa, çoluğumuza, çocuğumuza, malımıza, mülkümüze sahip çıkmak istiyorsa, Saadet Partisi saflarında görev yapmaya mecburuz. Bu bizim üzerimize bir vecibedir, bir görevdir, bir vazifedir. Dünyayı kurtarmak değil, kendimizi kurtarmak için bu çalışmaları yapmak neyindeyiz? Mecburiyetindeyiz. Çocuklarımızı kurtarmak için bu çalışmaları ne yapmak durumundayız? Mecburiyetindeyiz. Çünkü üzerimize kara bulut gibi ne geliyor? Küfür adeta dünyayı kaplıyor. Ya biz buradayız, işte daha çok işimiz aşımız var diyebilirsiniz. İşimiz de olacak, aşımız da olacak ama davamız da ne olacak? Kulluğun gerçekleştirilmesi için bütün bunlar olacak. Değerli kardeşlerim, sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Saadet Partisi'nde çalışmaya, bu kadrolarda yer almaya mecburuz. İşte ise varlığımızla burada olmamız lazım. Oğlumuzla, kızımızla aile boyu siyaset yapmamız lazım. Efendim bir evden bir kurban yeter, ben geliyorum. Yeter. Yok. Kızımız da burada görev alacak, oğlumuz da burada görev alacak, hanımımız da burada görev alacak. Niye? Onların da çalışmaya, bu davada koşturmaya neyi var? Görevleri var. Biz görev yaparsak sadece kendi görevimizi yapmış oluruz. Oğlumuzun görevini yapmış olmayız ki. Üstelik çocuğumuz burada olursa ne olur? Şu şekilde veya bu şekilde davasını bilir, kulluğunu bilir, insanlığın içerisindeki problemleri bilir, onun derdini çeker. Niye? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Müslümanların derdiyle dertlenmeyen bizden değildir bu.
Sadece kendi derdimizle değil yani, bütün Müslümanların derdiyle ne yapacağız? Dertleneceğiz ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözüne ne yapmayalım? Muhatap olmayalım. Sözümüzü toparlayacak olursak, maalesef yaşadığımız dünyada korkunç ahlaki ve manevi tahribat var. İnsanlık yok ediliyor, insan hakları yok ediliyor, mazlumlar ve mağdurların sayısı her gün biraz daha artırılıyor. Mazlum ve mağdurlardan hepimiz de birisiyiz. Müslümanların ellerindeki alınıyor, ülkemizde ülkemiz olmaktan çıkarılıyor. Borçlandırılmak suretiyle ne yapılıyor? Adeta esir alınıyor Türkiye. Çünkü borç alan ne derler? Tayyip Erdoğan, Irak Savaşı'nda 6 tane havaalanını, 7 tane limanı Amerikalılara tahsis etti. Niye? Borçlu. Ne diyorlar? Eğer bunu yapmazsan ekonomik ilişkilerimizi gözden geçiririz diyorlar. Ya da bir gecede 10-15 milyarlık bir bankadan çektikleri zaman ertesi gün bütün hükümetin bacakları ne yapmaya başlıyor? Titremeye başlıyor. Türkiye'de mal milletin mi? Fabrikaların mı? Yok. Türkiye'de tüketici kredileri kullanılıyor. Ev kredisi kullanıyor, şu kredisi, bu kredisi kullanılıyor değil mi? Türkiye'deki bankaların %70'i kimin? Yabancıların. Borsanın %82'si mi dediler, 79'u mu dediler? O kimin? O da yabancılar. Peki Türkiye'deki ev tapuları kimin kasasında? Evlerin tapusu krediyle değil mi? Hepsi kimin kasasında? Bankanın kasasında. Arabaların ruhsatı kimin kasasında? Onların kasasında. Fabrikaların hepsi 250 milyar dolara yakın neleri var? Kredileri var. Fabrikaların tapusu kimin kasasında? Adam niye fabrikaya el koysun ki? Görünüşte adamın malı, fabrika sahibinin malı ama fabrika sahibi de gece gündüz ne diye çalışıyor? Faizleri ödemek için çalışıyor. Adam niye uğraşsın sigortayla, maliyeyle, vergiyle, işçiyle, sendikayla niye uğraşsın? Vermiş krediyi, bütün şey neye çalışıyor?
Maalesef böyle bir sistemin içerisinde bulunuyoruz. Bu soygunlardan kurtulmanın için de ne yapmamız gerekiyor? Saadet Partisimizin çatısı altında görev almamız gerekiyor. Şunu da ifade etmek istiyorum. Gerçekten birkaç gündür değişik yerlere toplantılara katıldık. Türkiye'de de toplantılara katıldık. Allah'a hamdolsun. Geçen hafta Türkiye'de rahmetli Erbakan hocamızın başlatmış olduğu Dünya Müslüman Toplulukları Birliği'nin kongresi vardı İstanbul'da. Daha sonra Dünya İslam Müslüman Gençlik Forumu'nun toplantıları vardı. Oralara katıldık. Oralarda gelen bütün İslami camianın kuruluşları, yurt dışındaki bütün camianın kuruluşları diyorlardı ki ne olur bir çözüm bulalım, bir çare bulalım. Bir çözüm bulalım, bir çare bulalım diyorlardı. Bunu da kimden bekliyorlardı? Milli Görüş'ten bekliyorlar. Onun için Türkiye'nin huzur ve mutluluğu güçlü bir milli görüşe, güçlü bir Saadet Partisi'ne bağlı. Dünyanın huzur ve saadeti de Saadet Partisi'nin güçlü olmasına bağlı. İşte biz İslam Birliği derken bu çalışmaları yapıyoruz. İnancımızı muhafaza edebilmek, kendimizi muhafaza edebilmek, neslimizi ve nefsimizi muhafaza edebilmek, aynı zamanda da helal lokma yiyebilmek, çocuklarımıza ve yavrularımıza sahip çıkabilmek için bu çalışmaları yapmak mecburiyetindeyiz. Şimdi bu noktada insanlar iki kısma ayrılıyor. Birisi diyor ki ya işi biraz esnetelim diyor. Dünyada egemen bir yapı var, bunlara ayak uyduralım diyorlar. Şahsen ne yaşayabilirsek yaşayalım diyor. Sanki adamlar yaşamaya müsaade edeceklermiş gibi. Biz de diyoruz ki hayır arkadaş. Biz ne kadar esnersek esneyelim. Ama inançlarımızı esnetme yetkimiz yok ki. İnançlarımızı esnetebilir miyiz? Ne buyuruluyor ilahi hükümde? Siz onların dinlerine girmedikçe ne olmaz? Onlar sizden razı olmaz. O halde yapmamız nedir? Neyi değiştirebileceksiniz diyor. Bizim vazifemiz Rabbimize güvenerek bu değişikliği yapmak için yola çıkmaktır. Teslim olmak değil. Ne yapalım efendim? Dünyanın şartları bu. Bir Müslüman haramı ne zaman yiyebilir? Ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalırsa değil mi? Onun dışında yiyebilir mi? Yok.
Eğer bunu biliyorsa ne yapması lazım? O haramı yememek için bütün gecesiyle gündüzüyle ne yapması lazım? Çalışması lazım. Biliyorum ki birileri benim çocuğumu ilkokuldan üniversiteye kadar alacaklar. Benim gayretime rağmen ne yapacaklar? Aklını fikrini çelecekler. Benim inancımın dışında bir yaşantıya götürecekler. Hepiniz yaşıyorsunuz. Çocuklarınıza eğitim vermeye çalışıyorsunuz. Bir süre sonra ne oluyor? Bir süre sonra ne oluyor? Bakıyorsunuz ki elinizde ne yapmış? Ben çocuğuma sahip çıkmak. Bunu bile bile ben bunlara ne yapmamam lazım? Bu eğitim modelinin değişmesi için ne yapmam lazım? Türkiye'de çocuklarımızı bizim inancımız dışında bir hayat tarzına götüren eğitim modelinde bir değişiklik yapılmamıştır. Soygunu önleyecek ekonomik modelde bir değişiklik yapılmamıştır. Ümmetin dertlerine sahip çıkacak bir dış politika ne yapılmamıştır? Yapılmamıştır. Üstelik öbür tarafa bir teslimiyet sergilenmiş. Ümmetin yeryüzündeki kaynaklarının sömürülmemesi için Müslümanlarla işbirliği yapılacağı yerlerde maalesef başkalarıyla ne yapılmıştır? Müslümanın iliğinin, kanının sömürülmesi için işbirliği ve anlaşmalar yapılır. Bu vebalden kurtulmak bile bizim için bir kazanç. Hiç değilse bunda neyimiz yok? Bir dahlimiz yok. Allah'a hamdolsun. Dolayısıyla bu çatı bizi koruyor. El ele verirsek Allah'ın izniyle bugün Türkiye'de birçok şey bir musibet bin nasihatten hayırlıdır derler. Birçok insan ya şu kadar zaman geçti ama bu iş olmadı, bir şeyler olması gerekir noktasına geldiler. Buralarda da aynı şeyi görüyorum. Bundan dolayı da Rabbimize hamd ediyoruz. İş bize düşüyor, kulluğumuzu gerçekleştirmek ve kendimize sahip, kendimizi kurtarabilmek için de bu çatının altında inşallah hizmet vereceğiz. Ben bu vesileyle tekrar Belçika temsilcisi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız. Bazen de şöyle bir şeyler duyuyorum, üzülüyorum. Onu da ifade ederek sözlerimi bitireyim. Ya çalıştık, çalıştık, elimize ne geçti? 30 sene çalıştık, 40 sene çalıştık, elimize ne geçti? Hiçbir şey geçmedi. Öbür tarafta ilahi hükümde ne buyruluyor? Zerre kadar hayır işlerseniz karşılığını vereceğim. Zerre kadar şer işlerseniz onun karşılığını vereceğim. Biz burada hayır için bulunuyor muyuz, bulunmuyor muyuz? Allah karşılığını vereceğim diyor. Bizim adam elimize hiçbir şey geçmedi.
Bazen de çok daha fazla üzüldüğüm bir şey. Ya 30 sene çalıştık, bizimkiler şuraya geldiler, damadı bile işe sokamadık, benden bu kadar arkadaşlar. Ya 30 sene damat için mi çalıştı? Keşke bütün damatlar işe girseydi. Ama girmedi. Yani girmedi diye biz davamızdan mı döneceğiz yani? 30 sene diyor boşa gitti diyor. Bu sözüyle aslında 30 senelik hayrın üzerine ne yapıyor bir insanımız? Bir çizgi çekiyor. Bizim daha meselemiz damat meselesi değil ki, keşke bütün damatlara iş bulabilsin. Bunun yanında diyor ki kardeşim hep fedakarlığı biz mi yapacağız? Biraz da başkaları yapsın. Biraz önce ifade etmeye çalıştım. Ülkemizde bir yangın var, dünyada bir yangın var, evimizin içinde bir yangın var. Evimiz yanıyor tabiri caizse manen. Yani bir baba şöyle diyebilir mi? Benim ev yanıyordu arkadaş. Ben 300 kova su taşıdım. Çok büyük fedakarlıkta bulundum. Biraz da başkaları taşısın. Böyle bir fedakarlık olur mu ya? Yanan ev kimin evi? 300 kova su taşımış. Hep ben mi taşıyacağım diyor. Biraz da başkaları, hep fedakarlık ben mi? Biraz da başkaları yapsın. Benden bu kadar diyor. Kendimi emekliye ayırdım diyor. Ya ev yanarken emekli olur mu ya? Bu davada emekli olmak var mı? Kulluğumuz son nefese kadar devam etmeyecek mi bizim yani? Yani Rabbimiz Kitab-ı Kerim'inde, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde, Allah onlardan razı olsun, alimlerimiz, büyüklerimiz, mutasavvıflarımız, yaşınız 55 olursa, 65 olursa bir takım ibadetlerden emekliye ayrılabilirsiniz, bir takım farzlar sizden sakıt olur diye bir hüküm var mı? Hep ben mi yapacağım diyor. Daha enderlerin bir güzel sözü var. Çorba taşarken diyor, çomça hesabı yapılmaz diyor. Arkadaşlar çomça hesabı yapacak zaman değil. Evimiz yanarken bir başkalarından fedakarlık yapmalarını ne yapamayız? O fedakarlıksa, bu fedakarlık değil bir defa. Bir fariza yani sen söyle. Bunu söyleyemeyiz. Ama işte insanız, bazen nefsimiz, bazen dilimiz kontrole dışı çıkıyor. Onun için kontrole almak durumundayız. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Çalışmalarınız, gayretlerinizi artırsın.
Sözlerimi burada bitirirken sorusu olan arkadaşlarımız varsa onları da kısaca cevaplandıralım. Yazılı da olabilir, sözlü de olabilir. Onları hemen kısaca cevaplandıralım. Sizleri de daha fazla inşallah tutmayalım.